Hepinize Refik Korkmaz eğitimlerinden selamlar, saygılar. Atlantis ötemiz sonsuz. Sizlere nasıl yardımcı olacağımı yazarsanız sizleri canlı yayına alırım. Ve canlı yayında inşallah şifanıza vesile olurum. Haydi bakalım. Refik Korkmaz eğitimleri. Canlı yayında sizlere her tür güzelliğe vesile olan eğitim. Refik Korkmaz eğitimleri.
Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı.
Arkadaşlar hepinize selamlar, saygılar. Atlantis ötemiz sonsuz.
Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı.
Rahatsızlıklarınız hakkında bilgi yazarsanız ve canlı yayına katılmak isteğinizi dile getirirseniz sizleri canlı yayına alırız. İnşallah canlı yayında sizlerin şifanıza vesile oluruz. Amin. Bir arkadaşımızın canlı yayında şifasına vesile olurken o anda hepinizin şifanıza inşallah vesile olacağım. Amin. Yorumlarınızı yazınız. Canlı yayına katılmak isteyen belirtsin.
Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi.
Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi.
Diat 7631, canlı yayına niçin katılmak istiyorsunuz? Eğitmen arkadaşlarımız telefon numaralarınızı yazınız. Eğitim almak isteyen arkadaşlarımız size kolaylıkla ulaşsınlar.
Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi. Oradan Doğu Akdeniz'e kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte
Manisa Kaf Dağı'nın
Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e.
Ve arkadaşlar, sizlere nasıl yardımcı olabileceğimi yoruma yazarsanız sizleri canlı yayına alırız.
Yarın 6. modül eğitimi var. 6. modül eğitimini ben veriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 modülleri vermiyorum. Eğitmen arkadaşlarımız veriyor. 6. modül eğitimimizin konusu Atlantis kıtası batmadı ve Atlantis uygarlığının bilgileri de batmadı. Atlantis kıtası Kıbrıs olarak duruyor. Atlantis kıtasının bilgeliği Refik Korkmaz eğitimleri 6. modülde sizlere sunuluyor. Siz yarınki 6. modüle katıldığınızda Atlantis kıtasının bilgileriyle donanacaksınız. Peki yarınki eğitime herkes katılabilir mi? Yani ben birinci modülü almadım, ikinci modülü, üçü, dördü, beşi almadım. Direkt katılabilir miyim? Evet. Peki yarın mı eğitim? Evet. Yani 13 Mart 2022 Pazar. Peki kayıt için nereye arayayım? 0507 192 06 20. Hangi modül? 6. modül. Konu ne? Atlantis uygarlığı bilgileri. Bunlarla donanacak 6. modüle katılan arkadaş. Bakalım hanginize nasıl bir şifaya vesile olabilirim? Kimler neler yazdı? Ve sizler yazmaya devam ederken buradan biz de Atlantis kıtasının nereden geldiğini görelim.
100 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı.
Marmara Denizi'nden çıktı.
Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi.
Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti, Muğla'ya geldi, oradan Doğu Akdeniz'e. İşte adası kesilerek çıkarıldı. Buna Atlantis kıtasının batması şeklinde bakıldı. Oysa Atlantis batmadı, tamamen 1500 kilometrelik yer değişimi gerçekleştirdi. Ege Denizi'nden geçti.
Haydi bakalım. Ha. Diyat 7631 diyor ki hocam ortaokuldayken bu benim aklıma gelmişti. Bunu hocama söylemiştim ama coğrafya hocamız gülmüştü. İşte böyle arkadaşlar. Gülüyorlar bize. Ondan sonra da gerçek bilgiden uzak kalıyoruz.
Arkadaşlar eğer kist, nodül, miyon varsa bunlardan kurtulmak istiyorsanız yazınız. Kanserli kitle varsa kurtulmak istiyorsanız yazınız. Skolyoz, kuyruk sokumunda sıkıntı, bir bacağın diğerine göre kısa oluşu, problemleri varsa yazınız. Haydi bakalım.